Arkadaşlar merhaba. Grafiğimiz D M R Unlu Mamuller Üretim Gıda Toptan Parakende İhracat A Ş. Şimdi arkadaşlar hissemizde neler var? Kısaca onu özetlemeye çalışacağım. Şimdi hissemizde arkadaşlar şu pozisyonda canlı grafikteyiz şu anda. Arkadaşlar iki tane direncimiz var. İki tane direncimiz, sıralı direnç. Evet, iki tane direncimiz var arkadaşlar. yirmi sekiz yirmi kısa vade, mütakiben otuz dört doksan yedi orta vade iki tane direncimiz var. Arkadaşlar şimdi piyasa oldukça rasyonel. Sıkıntılı bir pozisyon söz konusu değil. Piyasa ortalama yirmi dokuz yetmiş bir band seviyesinden yirmi iki doksan yediye bir fiyatlama yapmış. Bu kar realize süreçlerinin yaşanacağı, mütakiben piyasada bir geri çekilme söz konusu olacağının ön bildirim pozisyonu. Şimdi ben yaptım çalışmayı, yirmi iki doksan yediye zaten fiyatlamayı yapmış. Alması gerekiyormuş, yaşamış. Mütakiben yirmi iki otuz bir, yirmi bir doksan üçte ikili düşüş dalgası oluşturmuş. Ne zaman oluşturmuş bu düşüş dalgasını ortalama arkadaşlar? onuncu ayın yirmi dördünde. onuncu ayın yirmi dördünde yani yirmi bir doksan üç, yirmi iki otuz bir ikili düşüş dalgası, dip dalga aynı pozisyonda üç D kuralına göre dip dalga üç D kuralına göre düzeltme, direnç, destek. Burada düzeltme pozisyonu ikili dip düzeltmeden sonra destek pozisyonuna ne yaptı? Geçti. Kafanız karışmasın arkadaşlar. üç D kuralı. Direnç, düzeltme, destek. Düzeltme yaşanmadan önce D X yani bilinmeyen düzeltme noktasıydı. Mütakiben biz bunu daha önceden yapmış olduğumuz için veya şu pozisyonda doğru yerde mi dönüş noktası şeklinde yaptığımız çalışmada evet diyor, doğru. Dönüş noktam doğru. yirmi iki otuz bir yirmi bir doksan üç ortalamalı ikili dip desteğim burada söz konusu diyor. Eyvallah, bunda bir sıkıntı yok. Peki İleri süreçte neler yaşanacak piyasada? yirmi sekiz yirmi ve otuz dört doksan yedi iki tane fiyatlamayı yapmış. Bunu direkt açıktan kodlamış zaten fiyatlamayı. Önümüzdeki süreç bu yirmi sekiz yirmide orta vade ve orta vade üstü otuz dört doksan yedide yaşanacak. Her ne kadar tarih veriyorum. sekizinci ayın yirmi ikisinde bu hisse sekizinci ayın yirmi ikisinde bu hisse yirmi bir doksan üç yirmi bir doksan üç yirmi iki otuz biri zaten fiyatlamış o tarihte. Şimdi bana deseler bunu ispat edebilir misin? İşlemde bunu ekrana koyar ispat ederim. Hiç sıkıntı yok. Piyasada uyumsuzluk da yok. Yani negatif veya pozitif pozisyonda bir uyumsuzluk yok. Gayet rasyonel bir piyasa. Oldukça da duruma bakılırsa oldukça da prestij bir şirket. Gayet delikanlı çalışan bir hisse, bir şirket. Eğer burada bir uyumsuzluk olsaydı zaten çıkardı bu çalışmalarda. Sadece burada küçük bir uyumsuzluk var. O da yani pek değerlendirmeye tabi tutulacak bir pozisyon değil. Yani yirmi bir doksan üç ile yirmi iki otuz bir arasında orada bir kırk kırk beş kuruşluk bir uyumsuzluk var. Mütakiben arkadaşlar oldukça gayet güzel, rasyonel işleyen bir piyasa. Hani buradan zamana dayalı ufak kar realize süreçleri yaşanacak olsa bile, şu anda öyle bir şey gözükmüyor ki olmuş olsa bile, olacak da olsa, şu anda yani beni benden alırsan seni sana bırakmam muhabbeti gibi bir piyasalarda pozisyon olmadığı sürece yirmi bir doksan üçün altı kesinlikle yok. Önümüzdeki süreçte bu hisse yirmi sekiz yirmi birinci direnç ve otuz dört doksan yedi ikinci direnç olmak üzere bu iki tane fiyatı zaten yapmış fiyatlamayı, bu da bir şekilde yaşanacak. Şu anda repertuarında var. Bu hissede daha fazla detaylı bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Yarışmacı arkadaşlara başarılar misali, işin esprisi. Tabii yatırımcı arkadaşlara da bol kazançlar, başarılar diliyorum. Sevgiyle, saygıyla kalın efendim.